Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz yeni videoya. Bugün sizlerle bir trend diyeyim. Trend indikatörünün videosunu çekmek için hazırlandım. Güzel bir indikatör, benim hoşuma gitti. Bunları sizin de, bu indikatörü sizin de görmenizi istiyorum. Tabii ki tek başına kullanılmıyor. Her zaman söylediğim gibi hiçbir indikatör tek başına kullanılmaz. Ama yardımcı indikatörle gayet başarılı sonuçlara ulaşacağınızı düşünmekteyim. Bunu şimdiden belirteyim. Hadi şimdi gelin indikatöre geçelim. Göstergelere geldim. Bir kez tıkladım. Lik yazdığımda benim favorilerimde ekli olduğu için çıkıyor direkt. Likidite Trend Line with Signals. Big Belo'nun yazdığı 1303 beğenili indikatör. Bir kez tıkladım şimdi. Ayarlara geldim. 5'e 2. Stil bölümüne geldim. Bu şekilde kalıyor. Görünürlük bölümünde aynen bu şekilde kalmakta. Tamam'a bastım. Şimdi arkadaşlar bir saatlik zaman dilimindeyim. Şu an bir saatlik zaman diliminde. Niye olduğunu söyleyeceğim birazdan. Her zaman diliminde kullanılır mı? Kullanılır. Yani kullanılmaz diye bir ihtimal yok. Kullanılır. Bir saatlik zaman diliminde ben size bunu göstereceğim. Şimdi ilk baş hatasından başlayalım. Bu <clears throat> şuradan bir trend çizgisi çizmiş değil mi? Otomatik çizgi çekmiş buna. 1'deymiş, 2'deymiş. Şuradan bakalım. Açımızı alalım. Şu 1'deymiş, şu 2'deymiş. Şunu da bir sarıya boyayalım. Daha sonrasında 3'deymiş. Daha sonrasında kırıyor. Buradan bir çizgi daha çekiyor. Buradan bana short sinyalini verdi. Buradan bana short sinyalini verdi. Şimdi arkadaşlar buradan short sinyalini verdi ya bana. Ben burada short işlem açsam, bak ben burada short işlem açsam Diyelim ki %1'e girdim değil mi? Ya %1 diyorum da benim sistemimde, benim kendi mantığımda minimum %1 var. Yani minimumdan başlıyorum. En az %1. 1, 2, 3 o senin şeyine kalmış. Ben %1 olarak kendim şey yaptım. O var. Bak şimdi şuradan bir düzeltme yaptı ya. Bu bana %1'i verdi. Hangi zaman dilimindeyim? 1 saatlik zaman dilimindeyim. 1 saat. Bak şimdi. Ben bunu ne yapıyorum? Dikdörtgeni alıyorum buradan. Şöyle bir işaret çakacağım. Ne yapacağım? Daha sonra 1 saatlik zaman diliminden 15 dakikalık zaman dilimine geldim. Şimdi arkadaşlar şöyle gelelim bakalım, küçültelim. İşte anlatmak istediğim olay şu. 1 saatlik zaman diliminde ben sinyalimi aldım. Nerede o? Burada. Şimdi bak, 1 saatlik zaman diliminde ben sinyalimi aldım değil mi? Daha sonra aldığım sinyali şuradan mesela şuradan girsem, şurada zaten %1 vermiş bana. Bu nereye kadar pullback, geri çekilme yapıyor? Şuradan şuraya kadar geri çekilme yapıyor. Ben nereye koyuyorum? Stop loss'umu. Ben stop loss'umu şu bak bir önceki bak şuraya koyabilirim, tamam mı? Şuraya da koyabilirim. Şu veyahut da şuraya da koyabilirim. Ben şuraya koydum. Çektim mi? Çektim. Şimdi geldim tekrar bir saatlik zaman diliminden bakacağım. Tekrar bir saatlik zaman diliminden bakacağım. Bak. Nereden girmiştik? İşaretledim. Zaten burada işaretledim. Bir alt zaman dilimine gittim. Buradan böyle bir trend akmış gitmiş zaten. Bunu hepimiz gördük. Videoyu geri alın, izleyin. Daha sonra ne yaptım? Stop loss koyacağım. Bak zaten bir önceki şu değil mi? Bir önceki bir üst mum şurada. Zaten işaretlediğim yer. Buraya da stop loss koydum. Şuradan bir geri çekilme yaptı bana. Daha sonra benim hedefime %1'ime gitti. Şimdi bunun çalışma mantığı bu şekilde. Bunu nasıl engelleyebilirsin? Mesela şurada bak bir yanlış sinyal var. Long girmiş. Buradan o patlatır bu seni. Patlattı zaten. Buradan yani şuranın likiditesini aldı. Şuranın da almış mı? Buranın almamış. Belki sonradan almıştı. Zaten bu likidite alımı hop geri gelmiş. Bu şekilde inmiş. Neyse. Anlatmak istediğim olay 1 saatlik zaman diliminde baktım bu indikatöre. 1 saatlik zaman diliminde baktım. Stop loss'umu da bir önceki direncin üst noktasına koydum. Veyahut da bir önceki desteğin. Yani şuradan giriyorsam Nerede o? Şurası bak. Şuradan girdim mesela şu bölgeden bir yerden herhangi bir mumdan. Bir önceki destek neresi? Şurası değil mi bak? Bir önceki destek çizgisi bak. Fitil attığı yer burası. Buradan ben stop loss'umu alacağım. Tamam. Bu da cepte. Stop olur. Olmaz. Hedefe gider gitmez. O senin şeyinde. Buna bir indikatör daha eklersen bu yanılma payı %25 daha azalır. Onu da belirtiyorum size. Bu indikatörün kullanımı bu şekilde. Kaldırdım. Şimdi buna ekleyeceğim bir indikatör ne olacak biliyor musun? Trend indikatörü. Trend çizdin veyahut da trende göre gideceksin. Ne yapacaksın? Bir saatlik, bir 4 saatlik zaman dilimini alacaksın. Nasıl gidiyor? Yukarı mı gidiyor, aşağı mı gidiyor? O mum. Bak o mum yukarı mı gidiyor, aşağı mı gidiyor? Daha sonra 1 saatlik zaman dilimini alacaksın, bakacaksın, çizeceksin. 15 dakikalık zaman diliminde de zaten işlemine gireceksin. Biraz önce gördüğün gibi bak mesela bu. Bu direkt aşağı yönelmiş. Bak şurada yanlış sinyal var. Şimdi ben sana bunun şeyini yapacağım. Yanlış sinyal var değil mi burada? 1 saatlik zaman dilimindeyim. Mum kapandı. Long verdi, girdim. Bana %0.28'lik bir kar sağlıyor. Eğer karını küçük tutarsan 0.20'lik kar yeter mi? Yüksek marjlarda veyahut da yüksek meblağ ile giriyorsan diyeyim. Yani kasan yüksekse %28 de yeter. Bunu alırsın. O zaman zaten bunlardan bile bak şundan tek mumdan para alıyorsun. Bundan bile korkmana gerek yok. Şunlara zaten bakmıyorum. Yani mantığını söylüyorum ben size bak. Şurada bir long vermiş koymuş. Şurada bu da %1 verdi bana. Şuradan çizsem alt zaman dilimine geçsem. Şuradan çizdiğimi farz et. Alt zaman dilimine geç. Zaten bu yukarı bir trend başlatmış kendi kendine. %2, 3. %3'e kadar da çıkmış yani. Anlatabiliyor muyum? Söylemek istediğim bu. Buna dediğim gibi trendin yönüne göre işlem yapacaksın. Tamam mı? Bak şuradan çizmiş mesela. Buradan da short vermiş. Zaten bu aşağı doğru iniyor. Bu çizimler olmasa da sen şuradan bak şuradan çizgi çekip bunu gelip buradan klonlayıp şunu da şöyle alsan buradan yine trend çizgisini çekmiş oluyorsun yani. Bunları zaten bildiğinizi farz ediyorum.
Anlatmak istediğim bu dostum. Senin açacağın işlem trend yönüne birlikte, yani sinyalin trend yönüne doğrulamasıyla olması lazım. Daha sağlıklı olması için. Bak şurada görüyorsun. Ben görüyorum da siz görüyor musunuz bilmiyorum. Şu bak şurada stop olmuş. Olmuş mu? Stop olmamıştı. Şuraya koyarım ben stopumu. Buraya değmemiş. Yukarı çıkmış. Bu da gelmiş. Bu işlem de gelmiş yani. Şu zaten akmış gitmiş. Şu akmış gitmiş. Şu bak nasıl takır takır çalışmış. Hani çalışmadığı zamanlarda 10 işlemden 4'ü 3'ü kaybolmuş. Gerisi gelmiş. Ha sen mesela şurada bak bir yanlış sinyal var. Dediğim gibi şuradan yukarı doğru bir trend çizgisi çektiğin takdirde zaten sen şurada işleme bir girersin. Bu işlemi sonlandırmazsın. Bu böyle gelir gider. Şöyle gelir gider. Ne diyorum? Şöyle gelir gider. Bak tık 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 daha yukarı kadar yükseliş trendinde durmuş zaten bu. Tamam. Anlatmak istediğim konu, göstermek istediğim şey bu. Trend yönüne işlem alacaksın. Yani indikatörü kullandığın zaman önce bizim şartlarımız nelerdi? 1. Market yapısı. Yazayım buraya da. 1. Şartlar. 1. Market yapısı. Sileyim. Şu ortaya doğru yazayım. Şöyle geldim. Şartlar. 1. Market yapısı. Yani trend yönü. Yukarıysa yukarı, aşağıysa aşağı. Trend yönüne işlem açacaksın. 2. Giriş yeri. 3. Tabii ki de hedefin. 4. Tabii ki stop loss nokta. Bizim işlemlerde aradığımız şartlar, yani oyun planımız bunlar. 1. Market yapısı, yani market yukarı mı aşağı mı? 2. Giriş yerin. Giriş yerini buldun. Nerede çıkacaksın? Hedefin 1 TP1 mi alacaksın? TP2 mi alacaksın? Artık onu sen biliyorsun. 3. Hedefin dedim. 4. Tabii ki de stop loss'un. Stop. Nerede stop olacaksın? Gösteriyorum işte. Şuraya girdiğin zaman Şurada girdiğin zaman senin stop noktan burası. Bak. Nerede stop olacağını ben sana gösteriyorum. Stop noktası burası. Tabi bunu 0-0 çizmedim. Tam dipten değil, bu şekilde de olursan sıkıntı yok yani. Anlatabiliyor muyum? Eğer şurada işlem alırsan, bak şu işlemin de stop noktası burası. Tamam. Bunlar aklınızda olsun. İndikatör bulunur. Çeşitli 100 tane 200 tane indikatör gösteririm ben sana. Zaten 70-75 tane video kanalımda var. Çekmediğim bir o kadar indikatör daha var. Hani orta yollu idare eder dediğim. Yani bunlar da kendi gözüme güzel gelen indikatörler. Şartlarımı buraya yazdım. Gerisi sizin oyun yapı. Şu oyun yapısı işte. Şu market yapısı bir giriş, hedef, stop. Şu. Benim size söyleyeceğim bunlar. Buna bir indikatör daha ekleyebilirsin. Onu söylemiyorum artık. Hangi indikatörü istiyorsan ekle. Artık oyun yapın senin. Kafa yapın. Nereye doğru giderse o. Diyorum ve bu akşamki videomu da sonlandırıyorum arkadaşlar. Beğenirseniz sevinirim. Size güzel bir indikatörden daha bahsetmeye çalıştım. Hatamız olduysa affola. İzlediğiniz ve seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.